Merhabalar. Bugün çok kötü bir şey yapacağız. Ayşe çok korkuyor. Şey yapacağız bugün. <laughs> Tamam. Ayşe bugün önceki videomuzda, ilk videomuzda, tanışma videomuzda Ayşe yanlışlıkla bebek maması yemişti. Yemişti, hatırlıyorsunuz. Şimdi doktora gidip oradaki bebek mamalarını çıkartacaklar. Ayşe çok korkuyor çünkü ameliyata girecek içindekileri alması için. Şu anda korkuyor. Ayşe sen nasılsın?
Hiç iyi değilim.
Yani zaten önceki videolarda biraz konuşmuyor. Korkuyor yani. Çünkü konuştuğu zaman bebek maması sanki böyle ağzından dışa çıkacakmış gibi, millet bulandırıcı bir şey olacakmış gibi yapmıyor. Yani ne diyeyim, ben de birazcık anlamadım ama şimdi giyineceğiz, püsleneceğiz. Yani bebeği de artık yanımıza alacağız. Ben bebeğe o sırada bakacağım. Ayşe de ameliyat yapacak. Ben şimdi ne giysem, ne giysem, ne giysem. Ah, bunu giydim. Çok güzel.
Ben şunu giyeceğim. Dur.
Yani sen de şu çok üzgün oldun Ayşe'cim. Neden bu kadar şey mutsuzdun? Yani ne diyeyim? Aa, bu yılbaşı ağacı da nereden çıktı?
Yılbaşını kutluyoruz.
Ben yılbaşı ağacının bizde olduğunu bilmiyordum ki.
Bak şunu değiştireceğiz, tamam mı?
Öyle bir şey mi var? Tamam tamam. Şunları da koymama izin vermiyorsun. Bu kız hep beni sinir ediyordu ha bugün. Tamam, bugün süsleneceğiz püsleneceğiz derken tabii ki de bunu da takacağım ben. Hadi sen de bunu tak.
Bir dakika.
Çok güzel.
Dur, şunu gözlerimi takacağım.
Hayır tamam, artık ağlama ya. Sen de bir ağlamışsın. Dur.
<laughs> Taç.
Yani gerçekten mi? Sen bu arada bayağı bir süslendin süslendin. Aslında ben de bunu takayım. Yok, bu daha güzel. Şimdi biz bebeği de alalım. Bebeğe süt almamız lazım. Yani çanta falan hazırlayacağız galiba.
Oyuncak da getirsek.
Tamam sonra ama. Şimdi bebeğin şimdi bu çantayı alalım.
Bunu getirelim.
Dur dur, çantayı bir alalım. Ya ne alaka?
<laughs>
Ay bir sürü oyuncak var. Bugün oyuncak günü mü? Uy, suluk da varmış. Tamam. Şimdi bebeğin acıkmaması süt.
Bebek mamaları, ay bebek mamasından çok az kalmış.
Ama o benim çantam mı?
Olsun. Siz bebek babası başka da yapabiliriz. Ayşe tabii çıktığında ne diyeyim? Ayşe ameliyattan çıktıktan sonra birazcık dinlenmesi gerekiyormuş. Yani çok bir şey yemeyecek ama ben kendim atıştırmalık alacağım. Belki ama neden?
Neden?
Çünkü ben acıkırım bebek gibi. Tamam. Bu kadar yeter. Ayşe'cim hazırlandık. Şunları da alalım. Bebek oynar artık.
Hayır ben oynarım.
Bebeğe yatacak yer bile bulmamız lazım. Tamam hadi bebeği bununla mı götürelim yani? Bebeği yatırmak lazım.
Ben onu tutarım.
Tamam senin şimdi biz bir şey emziğini çıkardık. Oy ayakta kalmayı öğrenmiş benim kuzum.
Kim doğurdu bu bebeği? Anne.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Elimde bir sürü yük var. Ayşe tabii boş gidiyor. Hadi bakalım biz...
Ben alırım şunu.
Hayır hayır gerçekten alma gerek yok.
Aa ödevim var.
Tamam hadi ben ödevini yaparım bugün. Cevap anahtarından bakarız. Hadi bakalım. Hemen doktora geçiyoruz. Geç.
Geç.
Arkadaşlar şu anda yükleniyor yani kaydediliyor. Biz birazdan doktorda olacağız. Arkadaşlar geldik. Burası bu arada çok dandirik bir doktor yani iki yıldızlı bir tane doktora girdik. Daha başka doktor bulamadık. Yani küçük bir tane çocuğu hizmetçi bile yapmışlar yani o kadar. Nasıl bir kuaför burası ya? Nasıl bir kuaför burası? Ay kuaför diyor, nasıl bir doktor? Tamam burası doktor. Bunlar kanser olanlar için takma galiba saç. Ben öyle biliyorum. Oh my gosh. Hadi bakalım buradayız. Ayrıca yap sen.
Doktor nerede?
Doktor biraz daha gelir.
O gelirse ben de toplayayım bir yerlere.
Tamam olsun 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 olsun. İyi yeter artık yapma şu bug'ı.
Ötüyor.
Koyma lütfen ya. Ya tamam burası bir de bak zaten iki yıldızlı şey burası.
<laughs>
Ay otel diyorum.
Neden gözlerini çıkartıyorsun?
Zaten bug'a soktu az önce.
Benim bir dakika gözü.
Tamam tamam. Doktor gelir birazdan. Ayşe'nin böyle ağzındaki şeyleri yapacağım ben. O sırada ben de şurada bebekle birazcık ilgileneceğim. Umarım Ayşe'cim bağırmazsın. Zaten birazdan doktor gelir. Ah doktor geliyor. Arkadaşlar doktor geldi şu anda kardeşime ağzını temizliyor.
Doktor bey çok korkuyorum.
Tamam kardeşim o kadar da korkma. Bebekle şimdi ilgileneceğiz.
Anam ne oluyor? Burada iş yapıyorum, görmüyor musunuz? Bebek ağlamasını duymak istemiyorum.
Lütfen ben temizliyorum, kafamı şişirmeyin.
Tamam tamam. Ağlıyor mu? Tamam. Oh, bebeği de yatırdık, birazcık atıştırayım bari. O kadar acıktım ki. Sen de nerede olacaksın bebe ya? Ağlama sen de ya. Gerçekten sen de ama bak benim kafamı şişirdin bebe.
İsterseniz masaya oturabilir, ben şu mumları çıkartayım.
Ay çok teşekkürler ama hiç gerek yoktu. Umarım ağlamaz. Tamam ağlamıyor. Doktorun kafasını şişirmek istemiyorum. Tamam hadi şurada bir yerlerde yatabilir yani, bir sorun yok. Şurada yatsın ya. Küçücük çocuk. Tamam ben de o sırada atıştırayım diyecektim. Siz atıştırmak ister misiniz? Siz bebeksiniz. Bak bebek şeyleri var burada.
Ben, olur.
Al bakalım.
Aa, çok teşekkürler.
Tamam. Ben de hadi bakalım atış. Ay ben bu çikolataya bayılıyorum ya. O kadar şey ki. Ne oluyor? Ne oldu ya? Niye şey yapıyorsun? Ha oynamak istiyorsun. Ben oynamak istiyorum. Lütfen. Oynamak istiyorum. Tamam tamam. Çantanın içine niye girdin? Gel yanıma otur. Tamam bak şimdi sen Hello Kitty ol, ben de bu olayım. Tamam mı? Tamam. Ne? Tamam dedin ve neden ağladın? Asıl çok alışkanlık oldu. Tövbe estağfurullah. Tamam hadi ben sen busun.
Hanımefendi size bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk nasıl konuşuyor?
Konuşabiliyor işte, mucize. Hadi bakalım.
Şimdi
Ayşe ne oluyor? Ne oluyor? Neden bağırıyorsun?
dişimi çekiyor.
Doktor bey, biz buraya Ayşe'nin dişini çekmeye gelmedik. Yani oradaki boruları temizlemeyeceğiz. Oradaki midesini temizlemeyecek misiniz? Temizleyeceğim. İlk önce dişlerini çekeceğim. Sonra geri takacağım. Çünkü çok zor böyle. Çok midesi çok küçük. O yüzden bari dişlerini çıkartayım, öyle o mideyi temizleyeyim dedim. Tamam bak geri takın dişleri. Tövbe estağfurullah. Ama çok ciddi. Hadi.
Ne oluyor ya? Ya tamam hanımefendi ya, bir şey yok, sadece dişlerini çekiyorum. Uyuşturdum, hala ağlıyor be. Tamam hadi bak. Ben sana soracağım.
Bir kere doktor bey.
Ben yemek istiyorum. Tamam ağlama.
Bir kere doktor bey. Bu kadar küçük bir kıza öyle söylenmez.
Al bakalım, dur dur. Ben sana sütünü de içelim. Tamam. Ay su ister misin kız? Yorulmuşsun. Tamam yani bütün her şeyi bitirdim galiba ben. Bu kadar yani temizlemene gerek yok. Hadi ben sana yardım edeyim.
Tamam.
Hadi sen bebekle oyna. Ben alırım. Ben temizlemeyi çok iyi biliyorum. Yani bazen bir kişiler beni böyle evlerine çağırıyor. Ben böyle evleri böyle 10 numara temizliyorum. Bana bir sürü para veriyorlar.
Al bakayım. Bu güzelmiş. Bu kimin oyuncağı?
Bizim.
Yani bu bir tane kızın mı?
Evet tabii. Benim kardeşim.
Adın ne?
Ayşe.
Ayşe. Güneş'le bir kız duydum ama.
Ayşe ama gerçekte de anlamıyorsun.
He. Yani gerçek adı Ayşe, soy ismi Güneş. Gel.
Evet. Bak 10 numara temizledim ha. Doktor bey işiniz bitti. Evet bitmek üzere. Şimdi dişlerini geri takıyorum.
Aa, hayır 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 hayır. Alın alın alın. Ben temizlemeye başladım.
Tamam. Neden böyle yaptı ama neyse. Gel bakalım bebeğim, hadi seni yatıralım.
Aa, keşke benim de
Bitirdim. Ayşe gelebilir. Ne oldu? Niye üzgünsün?
dişlerim hepsini çekti. Sonra geri taktı.
Tamam. Allah'tan senin midenin içindeki bebek mamalarını temizledi yani. O kadar da değil.
Huysuz ama. Benim aslında.
Kim bana huysuz dedi? Cezasını alır ha. Tamam. Sessiz ol Ayşe'cim. Yani kötü yani birazcık doktor ama hadi neyse. Hadi gel. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesi için bizi takip edin ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Yani arkadaşlar abone olun ki Ayşe'nin dişleri yani ne diyeyim, Ayşe bu kadar üzülmesin. Çünkü yani abone olursanız Ayşe çok mutlu oluyor ha. Yani bak 5 abone olmuşuz, ne kadar mutlu oldu Ayşe. O 10 aboneye 5 tane abone daha gelirse 10 abone olur ve bebeğin istediği her şeyi yapacağız.
Evet. Su içmem gerekli.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz. Şimdi biz gidelim.
Hadi bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Hadi sen de bir tane arkadaşları şey yaparsın. Hadi.
Bay bay arkadaşlar. Kanala atmayı unutmayın. Ben güneşlerin şeyini tutuyorum. Kanalını.
Evet, gerçekten de like atmayı unutmayın. Bay bay.